Herkese tekrardan selamlar. Ben üç gündür burada kalıyorum. Yattığım yer şurasıydı. Şimdi bu villada kalıyorum. Faraz abilerin villası. Şimdi size dışarıdan da göstereceğim. Gittiğim işte dışarıdan gösteremedim. Şöyle bir giriş kapısı var. Şöyle kocaman bir bahçesi var. Bahçelerinde istediğiniz çeşit meyvelerden var. Şeftali, üzüm, nektari, erik, elma. Hepsinden şöyle bir iki katlı villa. Meyvelerin hepsi olmuş. Elmalardan tutun da domatese, bibere, salatalığa hepsi mevcut. Şeftalinin tadı çok güzeldi ya. Sağ olsun Faraz abi ikram etmişti de. Şöyle elma mı dersiniz? Şöyle kocaman bir bahçesi olan. Şu taraftan şöyle geçeyim göstereyim. Burada da işte hep fasulye var. Domates var, biber var, hepsi var. Nane var, reyhan var. Şunlar biliyorsunuz reyhan. İçeriye doğru gitmek istemiyorum. Belki bir zarar veririm. Şöyle bir yer. Böyle bir villada kaldım. Sağ olsun Faraz abi üç gündür beni misafir ediyor. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek?
üç gündür İran'da villada ağırladın.
Yok abi, şey yapmadı.
Tecrübeyi de tattırdın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Hep biz Türk'üz, kardeşiz.
<laughs> Eyvallah. Cansın. Böyle bu kadar. Şimdi Tebriz'e doğru ben gidiyorum. Sağ olsun Faraz abi gene beni <laughs> merkeze bırakacak. İran'da villada kalmak. Güzel bir deneyimdi. Faraz abiye elveda diyoruz. Yenge elveda. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Çok sağ olun. Kendinize bakın.
Sero'ya gidesin. Sero'ya mı? Raziye mı?
Yok abi. Yok abi.
Bana.
Yok yok.
Geri Tehran'a.
Tebriz'e gidiyorum abi.
Gel gidelim.
Yok abi, sağ olasın.
Taksi.
Ya çok güzel insanlardı ya. Şimdi onlardan ayrılmak zorunda kaldık artık yani. Üç gündür yani sağ olsunlar misafir ettiler. İki gün diye Couchsurfing'den yazmıştım. Sağ olsun Fazla abi dedi bir gün daha kal dedi. Bir işin yoksa dedi. Yani üç gün daha kaldık. Çok teşekkür ederim. Villasında ağırladı benim dediğim gibi. Şimdi Tebriz'e doğru gidiyorum. Şuradan bir otobüs bileti bakacağım. Şimdi şuradan bir otobüs bileti alalım. İlk abi çevirdi. Buradaki abi çevirmişti. Otobüs bileti alalım. Tebriz abi. Ne kadar?
Kaç kişi?
Video çekeyim mi? Video. Sıkıntı yok. <laughs> Eyvallah. Ne?
Kaç kişi?
Bir kişi.
İsmin ne abi?
Fahri.
Fahri. kırk üç
Kaç pul abi?
kırk üç.
kırk üç.
Abi.
Sen film yığır.
Film çekiyorum abi.
Film yığırsan?
Hı hı.
Nə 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 üçün?
Kendim için.
می‌دونم بلیط رشت رو باید بگیریم.
مشکل نداره.
دو
Davut, Davut mənim xoşum verəcəm bir dəqiqə bu. Tez ol. Hadi bir Davut.
دو ساعت رو.
Al, Hasan ben bundan bir əks sal ikimizdə.
Ee, abi
Ya aç abi.
fazla mı verdin acaba?
Yok, yetti mi?
Ee, ben beş bin değil mi bu?
beş min bu.
Tamam.
Min tümen bu. Min tümen de bu.
Ha bu ha bu şey
Gəl,
beş yüz.
yarımı.
Hasan gəl görüm.
Ha tamam. Ben zaten fazla verdim.
Abi, abi ilə məndən bir əks sal görüm biz.
Dur şunu çekelim abi. Cüzdan gözükmesin. Benim telefonumu da çekelim abi.
Yaşa, mən buradan nə deyim?
Deyim mənim telefonumdan da salar.
Yox, o qala bu yadigarı qalır.
Bende de yadigar kalsın.
Sən film yığıbsan.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Abi bu kadar çektirmek istedi.
Hasan, qəşəng salma, qəşəng sal.
Teşekkürler. Sağ olasın abi.
Bizim arkadaşımızdılar bu.
Neden?
چهل چهار بیست و هفت. صندلی چند بود؟
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Abi bileti kesti, gidiyoruz. Tebriz. Yolcusu kalmasın. kırk üç bin tümen. İşte bir dolar otuz bin tümendi. Bir buçuk dolar. Yani bir kırk dolar falan. Şimdi otobüse bineceğiz. Otobüsümüz bu mu acaba? Bu mu abi?
Təbrizdir.
Hı hı.
Süper.
Otobüse bindik. Hemen hareket ediyor. Buradan da çıkacağız, gideceğiz. Şöyle bir bilet aldık. Tekrardan kırk üç bin tümen dediğim gibi. Burası da Urmiye'nin büyük bir otobüs terminali. Faraz abiyle tepelerden baktığımız yerler burasıydı. Şimdi e, Urmiye Gölü'ne az kaldı. Eğer ki yakalayabilirsem onu da çekeceğim. Şöyle perdeleri çekiyoruz. Çok hava sıcak olduğu için biraz olsun şeyini kesiyor. Klima açık ama yine de yani çok şey olmuyor. Onun için perdeler kapalı kalıyor. Göle geldik de ee, şu an inşallah sesim geliyordur. Kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Otobüs biraz kalabalık. Burası işte Urmiye Gölü. Kuruyan taraf bu tarafta. Yani komple kurumuş. Tuz Gölü demiştik. Şimdi tuzları göreceğiz. Zamanla kurutmuşlar işte bu gölü. Bir şekilde hem küresel ısınma hem insanların etkisi gölü kurutmuş. Beyaz gördüğünüz yerler tuz. Şöyle göstereyim buradan. Beyaz gözüken yerler komple tuz. Tuz kalmış. Ve bu tuz e, insanları hasta etmeye başlamış artık. Çünkü e, aşırı rüzgardan dolayı tuz uçuyor ve şehir merkezine doğru rüzgarla beraber geliyor. İnsanların vücuduna yapışıyor, gözlerine yapışıyor.
Gölün en büyük kurumasının sebeplerinden birisi de buraya yapılan köprü. Buraya böyle e, asma köprü değil de doldurma köprü yapmışlar komple, yani gölü ortadan ikiye bölüp taş doldurmuşlar. Onun sonucunda da göl hareket edemediği için, işte gelgit yapamadığı için kendi içinde böyle kurumaya başlamış. Şöyle görüyorsunuz, hep kurumuş. Yazık ya. Gölün içinde de üç tane ada bulunuyormuş. Veya tepelik, yani ada, Faraz abi ada dedi. Görüyorsunuz ki göl ama sudan eser yok. Böyle işte doldurma, işte köprü yaptıkları için en büyük etkenlerden bir tanesi de bu. Urmiye Gölü'nün kuruması. Gölde su yok ya. Ne kadar acı bir şey. Buraya ayaklı köprü yapsalarmış veya asma köprü, böyle bir şey olmayabilirdi ama maalesef ki tam gölün ortasından bir doldurma köprü yapmışlar. İsmi göl, haritada göl gibi gözüküyor ama maalesef ki su yok. Yani gölde su yok bildiğin. Komple neredeyse kurumuş, çok az bir su var. Bazı yerlerinde, ilerlerde belki. Buralar hep kuru. Görüyor musunuz? Beyazlık hep tuz. Komple tuz.
Faraz abi şey demişti. Dünyanın en büyük ikinci tuz göllerinden bir tanesi demişti. Yani su olarak bu e, şey falan demiyor yani, işte Bolivya'yı, Uyuni falan var ya. O taraflar değil de işte göl olarak hani bizde göller hep işte tatlı göl, yani tatlı su gölü olarak biliyoruz ya, burası tuzlu su gölü. Komple ilerlerde az bir şey su görüyorum ama çok böyle alçak. Köprünün dibinden şurası e, on altı metre derinliği varmış. on altı metre. Böyle de bir bilgi paylaşayım. Yine bunu da söyleyen sağ olsun sağlam kaynağım Faraz abi. Burada on altı metre dip varmış ama su çekildikçe, kurudukça maalesef ki yüzeyi görebiliyoruz. Karşı tarafta aynı şekilde. Burada işte az bir şey su var. Göl bayağı büyük arkadaşlar. Yani böyle nasıl desem, ama işte hep kurumuş. Şurada birazcık su birikintisi yani artık bu. Yani göl demeye bile bin şahit lazım. Göl hala devam ediyor büyüklüğü ama e, buralarda yine aynı kurumuş. Yani su yok. Yani komple neredeyse kurumuş. yüzde sekseni kurumuş. Öyle söyleyebilirim. Böyle gidiyor. Şimdi ben Tebriz otogarına geldim de şöyle kocaman bir otogar var. Şimdi normalde yeşil minibüsler kalkıyormuş. O çalışıyor dedi abi, taksici abiye sordum. Bu otobüs gidiyor dedi. Şimdi bununla gideceğiz. üç bin tümen. Böyle bir İ E T T ile gideceğiz. üç bin tümen. Yani nasıl hesaplayayım bilmiyorum. Fiyatını on tümen Ee, otuz üç sent yapıyor. üç bin tümen de artık hesaplarsınız. Kuruş gibi bir şey ya. Bir kere çarşıya gideceğiz şimdi. Şimdi otobüse bindim de biraz arkaya oturmuştum. Abla geldi, bir şeyler söyledi. Büyük ihtimal arka taraf bayanlara ait. Şöyle de bir taksi istasyonu var. Tebriz'in otogarında. Bayağı büyük bir otogar. Normal Y T L'lerle beraber gideceğim. Şu yeşil minibüsler görüyor musunuz? Onlar yedi bin tümene falan gidiyormuş. Taksi otuz bin tümene gidiyor. Bunlar da iki üç bin tümene gidiyormuş.